Kime gidiyor bu ahlaksız gece gece ya?
Dolly. Ben geldim. Ay babayı görünce seviniyor muymuş bu? Biu. Bak ne getirdim sana. Semizotu. Al. Gel ye. Gel. Şş, buraya bırakıyorum. Buradan yersin. Ay ne tatlı bu ya. Dur. Dolly koş onu getir. Neyse zamanla öğreneceksin bu mevzuları. <laughs> Ama o kadar zamanın da yok senin. Ah Dolly. Çok üzülüyorum bu koyuna. Çok üzülüyorum. Ah Dolly. Ah sevgili Dolly. Ah tatlı Dolly. Sevgili Dolly.
Burhan Bey.
Makbule.
Dolly kim?
Ah, şey, sır saklayabilir misin?
Evet.
Ee, ben bu hayvana acayip bağlandım Makbule.
Hayvana mı?
Aa, evet. Dolly, bak Makbule ablan. Dolly. Sevinince B diyor ama şu anda öyle bir ses çıkmıyor. O kadar tatlı ki. Her dediğimi anlıyor. O kadar akıllı yani.
Burhan Bey, siz geceleri koyunu sevmeye mi çıkıyordunuz yani?
Koyun deme, koyun deme. Çok kırılıyor. Lütfen koyun deme, koyun deme.
Ha, tamam.
O kadar tatlı ki, o kadar hassas bir hayvan ki bir haftadır her dakika beraberiz. Oyunlar oynuyoruz. Ben ona bazı oyunlar öğretiyorum. Hemen öğreniyor. O kadar akıllı ki ya.
Gerçekten mi? Göstersenize bir.
Dur o zaman. Deli. Şişt, gel gel. Git bana kızım onu, git bakayım. Git bana kızım onu.
Yapmayacak galiba. <laughs>
Ee, heyecanlandı galiba, onun için yapamadı.
Hmm.
Evet.
Peki bir şey diyeceğim. Bayramda kesilince üzülmeyecek misiniz? Ben, ben onu hatırlatmak için söylememiştim. Affedersin Burhan Bey. Çok özür... <clears throat> Şey anlatın o zaman bana. Ee, nasıl bakıyorsunuz? Siz mi bakıyorsunuz? Neyle besliyorsunuz? Ne yiyor? Ha? Ha? Ne yiyor?
Bir bakıyorum işte semizotu yiyor, ıspanak yiyor, dereotu falan yiyor.
Ha?
Geçen gün köfte getirdim, onu yemedi ama.
Hmm, arkadaşlarını falan görmüş gibi olduysa. Köfte ya.
Allah!
Hay Allah ya. Tamam ya.
Hı.
Ben bunu burada çok soğuk diye Sabit Efendilerin evine sokuyorum. Burada donar yazık.
Ya niye donsun Burhan Bey? Koyun üşür mü ya? Onların kürkleri var ya.
Olur mu? O kadar hassas ki kürkleri var ama titriyor bu. Çok hassas bir şey. Onun için Sabit Efendilerin içeriye sokuyorum yani. Burada donuyor. Hadi bunu içeriye doğru sokalım. Ah Dolly. Zavallı Dolly. Çok üzülüyorum bu koyuna ben.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.